Öğrenciler tercih yaparken en çok nelere dikkat eder? İş imkanlarına dikkat eder. Ben üniversiteden mezun olduktan sonra nasıl bir işte çalışacağım? Çalışabilecek miyim? Veya ben üniversiteye gittim. Staj imkanları nelerdir? Ben üniversite içerisinde işte e, kendi staj yerimi kendim ayarlıyorum. Üniversite bu konuda yardımcı oluyor mu? İşte kariyer konusunda beni yönlendiriyorlar mı gibi e, soru işaretleri oluyor öğrencilerin kafasında. Örneğin biz üniversitemizde e, tanıtım günlerinde de yine buraya gelirlerse öğrenciler burada da aktarıyoruz onlara ama kendimiz kurum içerisinde öğrencilere e, rehberlik yapıyoruz. Ne gibi rehberlikler? Kariyer merkezimizde öğrencilerin mezuniyet sonrasında nerelerde çalışabileceği veya staj imkanı sunduğumuz yerlerde e, nasıl orada deva- devam edebilirler? Orada e, mezuniyet sonrası işte çalışma şartları nedir? Bu şartlara uygunlar mıdır? Eğer bir eksiklik varsa staj yaptığı yerlerden de bize gelen geri bildirimlere göre öğrencilere verdiğimiz eğitimi de şekillendiriyoruz. Yani biz hem öğrenci odaklı hem de staj yaptırdığımız işte dış paydaşlarımızla e, işbirliği halinde öğrencileri e, iş hayatına daha iyi nasıl e, hazırlayabiliriz? Bu soruların tamamına cevap bulup e, eğitim şeklimizi buna göre değiştiriyoruz. E, öncelikle öğrenciler evet iş ama daha sonrasında öğrencilerin e, üniversite mesela tıp bölümüne göre değişiyor tabii. Örneğin tıp fakültesini tercih etmek isteyen bir öğrenci üniversitenin hastanesi var mı diye bakıyor. Veya diş hekimliği fakültesini tercih etmek isteyen öğrenci üniversitenin diş hekimliği hastanesi var mı diye bakıyor. Yani bölümüne göre değişiyor aslında e, öğrencinin gitmek istediği üniversite. Örneğin bize e, diş hekimliğine, tıp fakültesine, işte eczacılık gibi bölümlere veya laboratuvar gibi bölümlere gelmek isteyen öğrenciler uygulama alanlarımızı merak ediyorlar. Uygulama alanlarımız nerede? Kendimiz kurum içerisinde işte e, maketlerle eğitim yapıyor muyuz? Laboratuvarlarımız var mı? Bunların tamamı onları cezbediyor. Bunun dışında yine üniversitenin merkezi bir konumda olması, ulaşılabilir olması, üniversitenin e, kendi kampüs alanının yeterli olup olmaması, bunlar da yine öğrencinin e, tercihini etkileyen sebepler. Velilerin daha çok e, öğrenci merkezi bir konumda mı üniversitesi? İşte e, gidip gelirken zorlanacak mı? Bunun dışında üniversite içerisindeki ücretler ne durumda? Bununla da ilgileniyorlar ki biz e, ücretleri genelde e, ücretten ziyade öğrencinin aslında düşünmesi gereken veya velinin düşünmesi gereken biz bu ücreti yatırdıktan sonra yeterli hizmeti alabilecek miyiz? Yani öğrenci mezun olduktan sonraki iş olanağı nelerdir? Öğrenci e, örneğin tıp fakültesini bitirdi. Sadece tıp fakültesini okumak değil önemli olan. Tıpta uzmanlık sınavında başarılı mı? Veya diş hekimliğini bitirdi, dişte uzmanlık sınavında başarılı mı? Bunları kontrol etmesi gerekiyor aslında velinin. Yani e, ücret kaygısı olan çok fazla veli var özellikle vakıf üniversiteleri için ama e, bundan ziyade aslında öğrencinin kariyerine odaklanmaları gerekiyor. Mezuniyet sonrası kariyerine odaklanmaları gerekiyor.
Üniversiteden mezun olduktan sonra veya üniversitede okurken e, zaten akademik kadrodaki hocalarımız e, bizlere artık şekil vermeye başlıyorlar. Siz mezun olduktan sonra ne olacaksınız? Mezun olmadan önce neler yapmanız gerekiyor gibi. Ben üniversite içerisinde okurken ve staja gönderildiğimde staj yaptığım kurumda e, çok fazla ilgi gördüm. Ve işte dediler ki bu, burada kal, burada devam et. Ben orada bir süre çalıştım, çalıştıktan sonra üniversiteye döndüm ve üniversitedeki hocalarım da yine aynı şekilde üniversitede devam etmemi istediler. Ben üniversitede akademik e, kariyere başladıktan sonra e, bir şekilde idari kadroda da yine görev almaya başladım. Bunlar da yine e, üniversitenin bana verdiği eğitim sayesinde oldu. Yani aslında üniversiteye gittiğimizde yalnızca işte ders almaya gitmemeliyiz. Üniversiteye gittiğimizde kariyerimizi de kendimiz de bir yönden bir yandan planlamalıyız. Ve böylece üniversite içerisinde hem kendimizi göstermiş olacağız hem de sonrasında kariyerimize şekil vermiş olacağız. Öğrenciler ve veliler buraya geldiklerinde onlardan geri bildirimlerimizi alıyoruz ve buna uygun olarak altyapılarımızı değiştiriyoruz, işte laboratuvarlarımızı değiştiriyoruz. Öğrencilerin isteğine odaklı bir şekilde üniversite içerisindeki işte gerekirse akademik e, personeli de takviye yapıyoruz, onları da e, değiştiriyoruz, güncelliyoruz, yeni personeller getiriyoruz. Yani tamamen öğrenci ve velisinin isteklerine uygun yeni bir altyapı oluşturuyoruz. Güncel teknolojiye uygun bir şekilde e, tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek ortam yaratmaya çalışıyoruz üniversite içerisinde.
Yani seçeceğim üniversite benim altyapımı iyi geliştiriyor olabilmesi lazım. Bana staj imkanı sunabilmesi lazım ki hani iş hayatında da daha tecrübeli bir şekilde hani biraz başlayabileyim. Ee, yani önceliğim bu tarz üniversitelere seçmek. Çok fazla işsizlik var. Yani benim seçtiğim bölüm yine biraz e, güncel bir bölüm yani. E, her şey artık medyaya, internet üzerine kaydığı için biraz önü açık bir meslek ama bazı dışarıda kalanlar da oluyor. Umarım <laughs> bulabilirim ben de böyle bir yer yani. Yetenek sınavlarını yani geçen yıl kaldırmaya çalışmışlardı. Seneye de kaldırılacak diye bir söylenti var ama hiç doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sonuçta yetenek gerektiren bir bölüm ve bunun puanla alınması bence hiç doğru değil. O yüzden kaldırılmasını doğru bulmuyorum.